Burada asıl önemli olan şey buranın, yani şu anda bu konuşmayı yaptığım, bu çekimin yapıldığı yerin kişisel tarihimize denk geliyor olması ve biliyorum ki hepimizin bir sürü burayla ilgili hikayesi var. Benim ilk akla gelen, ilk avazda söyleyebileceğim en temel hikaye, mesela Taksim Gezi Parkı bana ödül verdi. Bu benim için çok önemli bir şeydir. Bir rol çalışıyordum ve bu rolün içinden çıkamaz hale gelmiştim. Çünkü o ana kadar anladığım tiyatro anlayışının, oyunculuk anlayışının dışında bir roldü ve ben Taksim Gezi Parkı'nda yürümeye başladım. Ben Taksim Gezi Parkı'nda yürürken yağmur altında da yürüdüm. Güneşli havada da yürüdüm. Gece çok geç saatlerde de yürüdüm. Sabah çok erken saatte de yürüdüm. Ve yürürken yavaş yavaş buranın, bu mekanın kendi doğal dokusu içinde rolle beni tanıştırmaya, o rolü bedenime geçirmeye başladığını gördüm. Burada ben yürürken o rolü çıkartmak için etrafta oturan insanlar, bana bakan insanlar, dolaşan köpekler, sahipsiz köpekler burada. Ve aynı zamanda ağaçlar, renkler, günün farklı saatinde farklı bir havaya bürünen Taksim Gezi Parkı son derece ilham vericiydi. Ardından seyirci beğendi ve ardından bu bana ilk büyük ödülümü getirmiş oldu. Yani Taksim Parkı bana bir ödül verdi. Bu anlamda benim kişisel tarihimde inanılmaz bir yere oturuyor. Çünkü bu ödülle birlikte Taksim Gezi Parkı da bana sanatçı olarak sorumluluklarımı her geçen gün ve buradan her geçtiğimde bir kez daha kafama vururcasına hatırlatan bir yer oldu. Bu işin bir tarafı. Diğer tarafı sanatsal kimliğimi tümüyle bir yere bıraktığımda şu anda benim 7,5 aylık bir oğlum var. Bu hayattaki en temel meselelerden biri. Oğlumun ilk tanıştığı ağaç Taksim Gezi Parkı'ndaki ağaçtı. Ve o ağaç burada kalmak zorunda. Tartışmasız bir şekilde burada kalmak zorunda. Çünkü oğlum ilk kez o ağaca dokundu ve büyüdüğünde de o ağacın altında, o ağaca dokunmasını yürekten istiyorum. Çünkü birlikte oğlum, ben ve başka insanlar yine o ağacın altında oturup fotoğraf çektirebilmeyi istiyoruz. Oturup sohbet edebilmeyi istiyoruz. Çünkü şunu biliyorum, bize en coşku veren, tiyatrodaki oyun duygusu gibi bir arada durmak, birlikte hareket edebilmenin verdiği coşkudur. Alanlar da bunun içindir. Hele o alanda yeşil varsa, ağaç varsa, bank varsa, arada bir yudumlayabileceğin bir de çayın varsa daha ne istersin ki hayatta? O yüzden kalmak zorunda.
13 Nisan Cumartesi saat 18'de Taksim Gezi Parkı'nda buluşalım. Hem konserler eşliğinde eğlenelim hem de geleceğimize sahip çıkalım.
13 Nisan'da ayağa kalkıp burada ve bir festival coşkusuyla bir arada durup eğlenmek ve taleplerimizi dile getirmek bizim için ve biliyorum ki sizler için şu anda çok mühim. O yüzden bu miladı lütfen kendinizden esirgemeyin. Siz de bu büyük dönüşüme ortak olun. 13 Nisan'da siz de burada olun ve lütfen kendinizden ve çocuğunuzdan bunu esirgemeyin.